Evet, bu videoda Best First Search'ü en iyi ilk önce algoritmasını anlatmaya çalışacağız. Biliyorsunuz problemlerimizi arama algoritmalarıyla çözmeye çalışıyorduk ve arama algoritmalarından uninformed search, yani tamamen hiçbir şey bilmeden tamamen gözü kör olarak aramaktansa birazcık bilgimiz olursa nasıl arama yapabiliriz ondan bahsetmeye çalışıyorduk. Burada şu Best First Search algoritmasını greedy ile bunu nasıl çözeceğimizden, açgözlü yaklaşımla bu Best First Search algoritmasını nasıl çözeceğimizden bahsedeceğiz. Şimdi greedy approach anlattık. Onun videosunu izleyebilirsiniz, açgözlü yaklaşımını. Bir yapay zeka problemine Best First Search'te nasıl uygularız sorumuz bu olacak. Aslında burada şunu görmeye çalışıyoruz. Daha sonra göreceğimiz A yıldız algoritması, A star algoritması meşhur algoritmalardan birisidir. Yapay zeka biliyorum deyip de A yıldız algoritması bilmemek ayıp olur. Çok bu işin temellerinden olan bir şey. Bu algoritmaya biraz hazırlık yapabilmek. Şimdi biz Uniform Cost Search'te, yani sabit maliyet aramada veya Uniform Cost Search'ı hatırlarsanız Cheapest First Search, yani en ucuz maliyet en önce araması demiştik. Burada arama için kullandığımız f fonksiyonu, burada f fonksiyonu bizim arama kriterimizi belirleyen fonksiyon. GND, yani gerçekte bizim gidebileceğimiz maliyetlerde. Bir şehre geliyorduk mesela. Şuradaki probleme tekrar zıplayacak olursam. GN neydi? Şuradaki gerçek maliyetler 71, 151 gibi, 99 gibi maliyetler. Yani Arad'dan Zerind'e gitmenin maliyeti 75. Dolayısıyla senin Arad'dan gidebileceğin 3 şehir var. Bunlardan en kısası Zerind. Sen Zerind'e git bir bak. En kısası o olduğu için önce oradan başla. İdi Best First Search. Pardon, Uniform Cost Search. Best First Search ise burada heuristik bir fonksiyon kullanıyor. H ile gösterilen fonksiyon. Kitabın kullandığı notasyon bu. Bunu daha sonraki slaytları anlayabilmek için de bilmekte fayda var. GN gerçekler. HN ise heuristikler. Yani burada sezgisel olarak bir yerden bir yere gitmenin maliyetine bakarak gideceğiz. Mesela Zerind'den Bükreş'e gitmenin sezgisel maliyeti, sezgiseli burada kuş uçuşu maliyeti hesaplıyoruz. Gerçeklere çok dikkat etmeden mesafe olarak 374. Cetveli koymuşuz, ölçmüşüz 374. Timisoara'nın ise 329. Dolayısıyla buradaki maliyetlere baktığımızda Best First Search heuristik sezgisel maliyetlere bakacak ve sezgisel olarak problemi çözmeye çalışacak. Daha sonra A yıldız algoritmasında ise gerçeklerle sezgiselleri birleştireceğiz. Yani sezgisel fonksiyonumuzun getirdiği değerle gerçek maliyetin getirdiği değeri birleştirerek ölçeceğiz. Şimdi problemi böyle tanımlayınca Greedy Best First Search algoritması çok basit bir hal alıyor. Nasıl derseniz şöyle, cetveli koyuyorsunuz. Bütün şehirlerden hedefiniz olan Bükreş'e olan mesafeyi ölçüyorsunuz. Arad'dan başlayacağız. Bükreş'e gideceğiz. Problemimiz buysa şayet her şehirden mesafeyi koyduğunuz zaman şurada bir tablosu var. Burada işte bütün şehirler verilmiş ve mesafeleri verilmiş. Bu mesafeleri ölçtüğünüz zaman en kısa olan yere gitmek isteyeceksiniz. Yani Arad'dan gideceğiniz yer neresi mesela? Sibiu var. Sibiu'nun maliyeti 253. İşte Timisoara 329, Zerind'in 374. Şimdi Arad'dan gidebileceğiniz 3 tane komşu şehir var. Hangisini tercih edersiniz? En kısası Sibiu olduğu için, Bükreş'e kuş uçuşu mesafesi en yakın olduğu için Sibiu'yu tercih edersiniz. Sonra gidebileceğiniz işte burada Riminuka var, bir de Fagaras var. Hangisini tercih edersiniz? Şuradan listeden bakınca Riminuka 193'müş. Fagaras 178. Fagaras'ı tercih edersiniz.
Fagaras'tan gitmek ama gerçekte 211. Bakın sizin sezgisel maliyetiniz 178 ama gerçekte 211. Yani trafik olabilir, yani yol dolambaçlı olabilir, bir sürü şey olabilir. Ama sezgisel maliyette gerçek maliyet farklı olduğu için sezgiseli burada dikkate alıyoruz ve gerçek maliyeti önemsemiyoruz. Ve bu sezgisel best first search algoritmasını burada uyguladığınız zaman Arad'dan Sibiu'ya, Sibiu'dan Fagaras'a, Fagaras'tansa Bükreş'e gitmek en düşük maliyet gibi geliyor. Ölçtüğünüzde mesafeyi 140 artı, bakın burada yol çatallanıyor. Sibiu mesela en iyi çözümü bulmuş mudur best first search, ona bakalım. Greedy approach yani açgözlü yaklaşım. Sibiu 99 artı Fagaras 211'i topladığınız zaman 310 yapar. Bununla birlikte şurada bakın 101, 97, 80 daha toplanınca 200 küsür yapıyor. Daha kısa bir yol var. Ama açgözlü yaklaşım, açgözlülük bizi kör eder, tekrar ediyorum. Greedy approach bizim gerçeği görmemizi, daha kısa bir yol görmemizi engelliyor. Açgözlü olarak bunu atladığımız için, hemen buradan gidelim dediğimiz için, daha kısa bu yol öyle hissediyoruz dediğimiz için gerçekleri kaçırıyoruz. Ama tabii Best First Search'ün burada sağladığı, mesela normal Breadth First Search ile arıyor olsaydınız, yayılım öncelikli aramayla arıyor olsaydınız Zerind'e bakacaktınız, Timisoara'ya bakacaktınız. Burada Best First Search sezgisel bir fonksiyonun elimizde olması diğer bu şehirlere bakmaya, Oradea gibi bir şehre gitmeyi engelliyor. Çünkü sezgisel olarak biz mesafeyi en kısa olarak hissettiğimiz yerden devam edeceğiz. Dolayısıyla Best First Search algoritması bir defa sezgisel bir fonksiyon gerektiriyor bir problemi çözebilmek için. Burada yol bulma probleminde sezgisel olarak kuş uçuşu aldık. Başka problemlerde mesela nasıl uygularız ondan birazdan bahsedeceğim ama sezgisel fonksiyonu önceliyoruz ve sezgisel olarak en kısa olan maliyeti, bizim için en avantajlı olan maliyeti alıp devam ediyoruz. Burada işte şeyi çizilmiş, onun üzerinden anlatmıştık. Şimdi mesela bakın bu bizim Best First Search algoritmamız ve bu 8 taş oyunumuz vardı hatırlarsanız. İşte bir taşı burada mesela boşluğa oynatabiliyorsunuz. Amacımız neydi hatırlarsanız? Bir 3'e 3'lük 9 karenin içinde bir resim var. Resmi bölmüşler 9'a, bir kareyi çıkartmışlar. Bir dizilimi var. Biz resmin dizilimini tekrar elde etmek istiyoruz. Yani şekilleri oynatacağız. 7'yi buraya oynat, 1'i buraya oynat, 6'yı oynat filan şeklinde boşu oynatacağız. Şimdi buradaki bitiş durumu ne bu arada? Bunun sırayla dizilmiş olması. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde, 7, 8 şeklinde dizilmiş olması. 9'un boş olması gibi. Şimdi dolayısıyla burada bir heuristik tanımlayalım diyoruz. Heuristik olarak bir fonksiyon verelim. Verilen fonksiyonda kaç taş doğru yerde değildir veya kaç taş doğru yerde. Ne kadar fazla taş doğru yerde bir durum elde ediyorsak sezgisel olarak hissediyoruz ki sonuca o kadar yakınız. Dolayısıyla algoritmamız, sezgisel algoritmamız, Breadth First Search algoritmamız bu problemi çözerken doğru konumda bulunan taş sayısını Hn yani heuristik fonksiyonumuz olarak kabul edecek. Dolayısıyla yanlış da maliyet olacak. Ne kadar yanlış yerde varsa o kadar maliyetli. Ne kadar doğru yerde varsa o kadar doğru. Şimdi bakın şu pozisyonda başlıyoruz. Burada kaç tane taş doğru yerde onu sayacağız. 3 doğru yerde, başka 7 doğru yerde, Başka da doğru yerde yok. Bunun bu arada bitiş durumunu bir resimde bulabilir miyiz? Şuydu galiba, pardon. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Yani şöyle bir durumda başlıyoruz, şöyle bitireceğiz. Tamam. Dolayısıyla bu durumu elde edebileceğimiz bu durumdaki doğru taş sayısına bakacağız. Kaç tanesi doğru yerde? Şurada. 3 doğru yerde, 6 galiba doğru yerde mi acaba? Bir tane daha, 4 tanesinin doğru yerde olduğunu iddia ediyor ama ben mi yanlış sayıyorum? 4, 5, 6, 7, 8. Veya yanlış yerdekileri sayıyor. Bu maliyeti sayıyor. Tersini sayıyor o zaman. 2 yanlış yerde, 8 yanlış yerde, 1 yanlış yerde, 6 yanlış yerde, 4, 7 doğru yerde, 5 yanlış yerde. 6 tanesi yanlış yerde. Bunu acaba nasıl çıkartmış buradaki sayıları? Tabii boşluk da yanlış yerde ama boşluğu herhalde saymıyoruz. Neyse, çok önemli değil. Şunu yapacağız. Ben şu an göremiyor olabilirim. Siz baktığınızda muhtemelen sonucunu doğru göreceksiniz ve yorumlara yazacaksınız ama ben göremiyor olabilirim. Öyle söyleyelim nasıl hesapladığını. Ama sonuçta bu hamlelerden mesela 6'yı oynatınca kaçı yanlış yerde olacak? İşte 5'i oynatınca kaçı yanlış yerde olacak? 7'yi oynatınca kaçı yanlış yerde olacak? Bunu hesaplıyorsunuz. Bunlar arasında en az yanlış yerde olan, muhtemelen 6'yı oynatınca 6 doğru bir yere geliyor. Tabii nasıl hesapladı onu da bilmiyorum gene ama dolayısıyla bu bizim için daha az maliyetli bir şey. 4'e göre daha az maliyetli bir şey 3 ve ondan sonra oynatılan ihtimallere bakarak devam ediyorsunuz. Tamam? Algoritma böyle çalışıyor. Yani algoritma bütün o oynanabilecek ihtimalleri hesaplayarak o ihtimaller arasında en az yanlış yerde olanını her zaman tercih ederek ilerlemeye çalışıyor. Bu her zaman iyi bir sonuç verir mi? Bazen onu doğru yere, yani sıralamada doğru olduğu için bir yere oynatmak bizim için avantajlı gözükebilir ama ondan sonra geleceklerin hepsinin maliyeti çok çok yüksek olacağı için, çünkü onu geri almamız gerekecek belki de yanlış oynattığımız için, kötü bir sonuçla bitebilir. Burada 8 puzzle algoritması var. Branching factor 3 civarı çıkar demiş. 4 tane hamle yapılabilir maksimumda. Minimumda 2 hamle yapılabilir. Köşe bir yer boşsa 2 tane taştan birini oynatırsınız. Maksimumda ise ortadaki taş boşsa 4 taştan, yani 2 ile 4 arasında bir şey olacak. 3'e yakın bir şeydir demiş branching factor için. Buna göre hesap yapıyor. Şimdi burada iki tane heuristikten bahsediyor. Şimdi iki heuristik fonksiyonu birden kullanmak mümkün mü? Bu da mümkün. Bakın, birinci heuristik fonksiyonumuz kaç taşın yanlış yerde olduğu idi. İkinci olarak bir heuristik daha tanımlayalım diyor. O da bir taşın yanlış yerde olması tek başına bir maliyettir ama orijinalinde olması gereken yerden ne kadar uzakta olduğu ayrı bir maliyettir diyor. Bunu hesaplayalım diyor. Yani iki tane heuristik. Bunları sonra harmanlayacak ve bu heuristik fonksiyonlarını karşılaştıracağız. Burada heuristik fonksiyonlarının hangisinin avantajlı, hangisinin dezavantajlı olduğundan bahsedeceğiz. Aslında bunu bir sonraki videoya bırakayım. Admissible ve dominance kavramlarını anlatacağım ama bu videoda kalalım. Bu videoda Breadth First Search'ü gördük kısaca. Breadth First, pardon, Best First Search, BFS'ten kısaltıldığı için Breadth First olarak kalmış. Best First Search'ü gördük. En iyi ilktir algoritmasını gördük.
Algoritma nasıl çalıştığını, sezgisel fonksiyonun ne olduğunu, sezgisel fonksiyonlar üzerinden nasıl arama yaptığını gördük. Aslında çalışma algoritması çok basit. Sezgisel olarak bütün maliyetleri, alternatiflerin maliyetlerini gidebileceğimiz, arayacağımız alternatiflerin maliyetlerini çıkartıyor. Burada da olduğu gibi bütün yapılabilecek devam yollarının maliyetlerini çıkartıyor. 3 tane ihtimal var burada. Hepsini sezgisel maliyetine koyuyor fonksiyona ve ona göre en düşük sezgisel maliyet olanını tercih ederek ilerliyor. Bakın burada tekrar ediyoruz. Bütün bir bilgiye sahip değiliz. Kısıtlı bir bilgiye sahibiz. Sezgisel fonksiyon bize bir bilgi veriyor ama bunun bütün devam yollarını hesapladığımız ve böyle sonsuz bir bilgiye sahip olduğumuz bir alternatiften bahsetmiyoruz. Kısıtlı bir bilgiyle sezgisel fonksiyon sonuçta kısıtlı bir bilgidir. Bir bilgi veriyor ama kısıtlı bir bilgi veriyor. Ona göre devam ettiğimiz fonksiyondan bahsediyoruz. Greedy yaklaşım, açgözlü yaklaşım ve best first search algoritmasının nasıl kullanıldığını anlatmaya çalıştık. Umarım faydası olur. Bir sonraki videoda heuristik algoritmalarının karşılaştırılması, bir heuristik algoritmasının taşıyacağı özellikleri anlatarak devam edeceğiz. Başarılar.